Bugün sizlerle sadece kutu açılımı yapacağım. Sadece savaş kutusu ve mega kutu açacağım arkadaşlar. Kısa bir video olacağını biliyorum. Yarın belki video paylaşabilirim ya da bugün. İlk başta savaş kutusu şans getirsin diye açıyorum. Arkadaşlar gelmedi. Şimdi mega kutu açıyorum arkadaşlar. Açıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey çıkmadı. Olsun arkadaşlar. Çıkmadı bir şey arkadaşlar. Bir şey. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir şey çıkmadı. Çok üzüldüm arkadaşlar. Savaş kutusu mega kutu açtım. Altı yazmasını istiyorum. Arkadaşlar yine mega kutu açacağım. O yüzden ben çok sinirliyim. Etrafı kırasım geliyor arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye bye.